Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Çelik. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde akademik personel olarak görev yapmaktayım. Bu konferans için hazırladığımız çalışmanın başlığı görüntü işleme tekniği kullanarak yapı eğimlerinin tespit edilmesidir. Öncelikli olarak bu çalışmada biz birçok alanda kullanılan görüntü işleme yöntemlerinin inşaat sektörü alanlarında da uygulanabilir olduğunu göstermeyi amaçladık. Aslında görüntü işleme yöntemleri dünyada birçok alanda yaygın olarak kullanılabilmektedir. Üretim, imalat, tıp, harita çalışmaları, askeri görevler, hedef tespitleri, hedef takip sistemleri, sanatsal aktiviteler, grafik tasarımı veya buradaki çalışmada da göstereceğimiz gibi inşaat projelerinde de kullanıcılara faydalı veriler oluşturabilmektedir. Görüntü işleme tekniğinde ilk aşamada nesne görüntülerinin, hedef görüntülerinin yüksek çözünürlüklü kameralarla elde edilmesi gerekmektedir. İnşaat sektörü tüm dünyada hızla gelişmekte ve yeni yapılaşmalar her geçen gün artmaktadır. Dünyada ihtiyaca göre gökdelenler, köprüler, köprü ayakları, yüksek kuleler gibi birçok yapılar, hala haberleşme istasyon antenleri gibi yapılar oluşturulmaktadır. Bu yapıların herhangi bir yöne eğimlerinin olmaması veya inşaat planında belirtilen şekilde olması istenmektedir. İnşa edilen yapıların ağırlık merkezlerinin iyi hesaplanması yapı güvenliği için çok önemlidir. Bu çalışmada uygun ortamda görüntüleri elde edilen yapıların eğimlerinin görüntü işleme tekniği kullanarak hesaplanabileceği gösterilmiştir. Öncelikli olarak görüntü işleme tekniği kullanılarak eğim hesabının yapılabilmesi için görüntü içinde belirli referans noktalarının bir tespit edilmesi gerekmektedir.
Daha sonra eğim sonucunun hatasız elde edebilmek için belirlenen referans noktalarının konumlarının da doğru seçilmesi gerekmektedir. <clears throat> Burası çok önemlidir. Referans noktaları tam olarak yapının hangi konumlarındaysa özellikle dikey düzlemde ve yatay düzlemdeki referans noktalarının doğru konumlanması gerekmektedir. Bu çalışmada referans noktalarını belirlemek için renkler kullanılmıştır. Renkli noktalar kullanılmıştır. Bu renkler mavi, kırmızı ve yeşil renklerdir. Referans noktamızdaki mavi renk dikey üst konumdaki bölgeyi göstermekte. Yeşil renk ise yatay alt konumdaki bölgeyi göstermektedir. Kırmızı renkli referans noktası ise mavi noktadan ve yeşil noktadan geçen doğruların kesiştiği bölgeyi göstermektedir. Burada şekilde de görüldüğü gibi referans noktalarımız bakın mavi, yeşil ve kırmızı. Mavi noktamız sol taraftan gelen doğrunun geçtiği referans noktası. Yeşil noktamız ise sağ taraftaki bölgeden kırmızı noktada kesişecek olan doğrunun geçtiği referans noktasıdır. Burada daha net bir şekilde görüyoruz. Burada kesişim noktamız kırmızı referans noktamız. Mavi noktasından ve kırmızı noktadan geçen doğruların bakın noktalı mavi çizgiyle gösterdik. Burada iki tane parametremiz oluşmuş. Dy ve dx. Dy dediğimiz değişken mavi referans noktasının kırmızı referans noktasına dikey uzaklığını göstermektedir. Burada dx değişkeni ise mavi referans noktasının kırmızı referans noktasına yataydaki mesafesini göstermektedir. Buradaki Q1 açısı ise Mavi, şuradaki mavi doğru ile şuradaki dx doğrusu arasındaki açıyı göstermektedir. Şu bölgedeki açıyı gösteriyor. Buradan yeşil referans noktasına bakıyoruz. Yeşil referans noktası sağ taraftaki bölge olarak tespit edebilirsiniz. Yeşil referans noktasından ve kırmızı referans noktasından geçen doğrunun bakın değerlendirmesini yaptığımızda yeşil referans noktasına dikey yükseklik dy2 ile gösteriliyor. Yeşil referans noktasının kırmızı referans noktasına olan yataydaki mesafesine ise dx değişkeni temsilen gösteriliyor. Buradaki Q2 açısı ise şuradaki mavi ile gösterilen kesikli çizgilerle gösterilen doğru ile dx doğrusu arasındaki açıyı gösteriyor. Peki buradaki E açısı nedir? Bu iki doğrunun arasındaki şu bölgedeki açı da E açısıyla temsil edilmiş oluyor. İşte biz bu yöntemi kullanarak binaların eğimlerini tespit edebiliriz. Matematiksel ifadeleri açıklayacak olursak, aynı zamanda bu çalışmamızın yöntem ve metodudur. Q1 açısını bulurken, Q1 açısı neredeydi? Burada. Q1 açısını bulurken tanjant dy1 bölü dx, dy1 bölü dx, karşı kenar bölü komşu kenar tanjantını alıyoruz. Q1 açısı mavi ve kırmızı referans noktalarından geçen doğrunun eğimini göstermektedir. Q2 açısının hesaplanması denklem 2'de gösteriliyor. Q2'ye bakıyoruz. dy2 bölü dx, karşı kenar bölü komşu kenar. Karşı kenarımız dy2, komşu kenarımız da dx. Bakıyoruz, tanjantını alıyoruz ve Q2 açısını burada görmüş oluyoruz. Daha sonra E açısını hesaplamak için ise ne yapıyoruz? 180 dereceden Q1 ve Q2 açılarının toplamını çıkartıyoruz. 180 derece eksi Q1 artı Q2 dediğimiz zaman bu iki doğru arasındaki açıyı bulmuş oluyoruz.
Görüntü içindeki yapılarda eğimi hesaplamak istediğimizde kırmızı referans noktamız merkez olarak kabul edilmektedir. <clears throat> Biz bu çalışmada 30, 45, 60, 75, 90, 105 ve 135 derecelik örnek doğrularla, örnek referans noktalarıyla açılar oluşturduk. Gerçekteki açılarımız bunlar ve bunları görüntü işleme tekniği kullanarak ölçümlerini gerçekleştirdik. Ve çok yüksek oranda başarı sağlamış olduk. Burada elde ettiğimiz başarının grafiğini görüyorsunuz. Mavi <clears throat> buradaki sütunlar, konikler gerçek açı ölçülerini gösteriyor. Kırmızı konikler ise burada test sonucu ölçtüğümüz açıları gösteriyor. Baktığımız zaman çok az farklılıklar olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok küçük farklılıklar var. Şimdi bunu tablo üzerinde görecek olursak normalde 30 derecelik gerçek açı ölçümüz varmış. Görüntü işleme tekniği kullanarak ölçtüğümüzde 29,814 bulduk. Yani %99.380 başarıyla doğru tespit yaptık. 45 derecelik gerçek açı ölçümüzü 45,664 bulduk. Burada da %98,524 bulduk. Yani 1 derece değil. Bakın 0,664 derecelik fark var. 60 derecelik gerçek açımız ise 60,108. %98, %99,820 bulduk. <clears throat> 75 derecelik gerçek açı ölçümüz ise buradan 74,842 bulduk. %99,789. 90 derecelik gerçek açı ölçümüz ise 89,64 tespit ettik. 99,600 bulduk. 105 derecelik açımız ise 104,937 bulduk. 99, başarımız %99,940 bulduk. Çok yüksek bir başarı. Evet, bakıyoruz. 135 derecede 135,339. Bu da %99,749 bulduk. <clears throat> Uygulama olarak dünyaca bilinen Pisa Kulesi'nde herkes tarafından bilinen bir eğim söz konusudur. Bu eğim 5,5 derece olarak belirlenmiştir. Biz bunu referans noktaları tespit ettik zemin bölgesinde ve uygulamamızı çalıştırdığımız zaman bu referans noktalarından doğrular oluşturduk. Geçen doğrular oluşturduk ve kırmızı referans noktasında da kesiştirdik. Dolayısıyla da elde ettiğimiz ölçümde 5,5 derecelik normalde eğimi varken biz 5,389 derecelik bir ölçü bulduk. Yani 0,111 derecelik bir hata elde etmiş olduk. Diğer ölçtüğümüz sonuçlara göre ise başarı oranlarımız tabloda verdiğimizde en yüksek başarı oranımız %99,940. <clears throat> En düşük başarı oranımız ise %98,540 olmuştur. Bu çalışma bize uygun ortamda görüntüleri elde edilen yapıların eğimlerinin görüntü işleme tekniği kullanarak hesaplanabileceğini göstermektedir. Ancak bu ölçümleri yaparken ve nesnelerin görüntülerini alırken uygun ışık ortamının sağlanmasına dikkat edilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız için ahmet.celik@dpu.edu.tr mail adresine mail gönderebilirsiniz. Teşekkür ederim.